Türkiye'de muhalif medyaya tasfiye operasyonunun final bölümü Nisan ayındaki bir yıkımla başladı. O ay Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun'un İstanbul Kuzguncuk'ta kiraladığı araziye kondurduğu yapılar İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı ekiplerince yıkıldı. Vay sen misin benim başkanıma dokunan? Saray hemen karşı atağa geçti. Devlet bürokrasisi yandaş medyayla bir olup bazı muhalif gazetecilerin evlerini denetleyip teşhir etmeye başladı. Kim garajının üstüne kiremit kaplatmış, kimin evinin balkonu camla kapatılmış, nerede kaç karış arazi ihlali yapılmış hepsi ortaya çıkarıldı. Evlerin fotoğrafları çarşaf çarşaf yayınlandı. Üzerlerinde drone, içlerinde kameramanlar gezindi. Saray, belediyenin danışmanına yaptığının intikamını muhalifi gazetecilere saldırarak aldı. Bu kampanyada evi ve kendisi hedef olanlardan Fatih Portakal, yapılanı itibar cellatlarının bel altı vuruşları olarak tanımladı. Evimin adresini verip eşimi hedef gösteriyorlar, başlarına bir şey gelecek olursa sorumlusu sizsiniz diyerek tepkisini gösterdi. Nihayet Haziran ayında Portakal'ın ülkeye teşhir edilen evinde büyük yıkım gerçekleştirildi ve dört tarafı açık garajının üstüne kaplattığı kiremitlerin toplatılmasına karar verildi. Türkiye'nin en çok izlenen haber bültenini sunan Fatih Portakal, eleştirel yorumları nedeniyle zaten nicedir Erdoğan'ın hedefindeydi. Ekrandaki sözleri yüzünden hakkında suç duyurusunda bulunulmuştu. Kanala defalarca para cezası kesilmişti. Erdoğan bir mitinginde de onu sen seni bilmezsen patlatırlar enseni diyerek açıkça tehdit etmişti. Sonunda Haziran sonunda Portakal Eylül'de görüşmek üzere diyerek erken izne ayrıldı. Ama Eylül gelmeden kendisinin istifa haberi geldi. Bu kararını içsel devrime ihtiyacım var diye açıklasa da herkes buradaki dışsal korunmaya ihtiyacım var gizli çığlığını duydu. Yine evi üzerinden yandaş medyanın hedefi haline gelen Soner Yalçın da Portakal'ın hemen ardından Sözcü gazetesindeki yazılarına son verdi. Uzun süredir kapanma tehdidi altındaki Fox TV, Portakal'ın yerini Erdoğan'ın uçağının en sadık ziyaretçisi bir gazeteciyle doldurarak bir kaleyi daha saraya teslim etmiş oldu. Ha, unutmadan ekleyelim. Kanalların çoğu haberi vermedi ama geçen hafta Danıştay Erdoğan'ın Atatürk Orman Çiftliği üzerine kondurduğu sarayının kaçak olduğuna karar verdi.